Tekirdağ'da derbi maçı öncesi yaşanan kavga dün akşam ortalığı savaş alanına çevirdi. Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi öncesi iki taraftar grubu arasında çıkan olaylarda 5 kişi yaralandı, 1 kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgilere göre Süleymanpaşa ilçesi Değirmenaltı Mahallesi'nde bir kafede derbiyi izlemek için toplanan taraftar grupları arasında başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Taş, şişe, yumruk ve tekmelerin havada uçuştuğu kavga çevrede paniğe neden oldu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralanan 3 kişi ambulansla Tekirdağ Doktor İsmail Fehmi Cumalıoğlu Şehir Hastanesi'ne kaldırılırken, durumu hafif olan 2 kişiye olay yerinde müdahale edildi. Polis ekipleri olayla ilgili bir kişiyi gözaltına aldı. Çevik kuvvet dün gece boyunca bölgede devriye atarak ikinci bir olay yaşanmaması için güvenlik önlemlerini sürdürdü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Aa, tek başına girdi lan çocuk.